Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün paketini açmadan bil yapıyoruz. Ama bir şey diyeceğim. Göz bandı yok da böyle kapatsam bana güvenir misin?
Güvenir miyim bilmem. Güveneyim mi sana?
Bilmiyorum.
Peki güveneyim. Arkadaşlar merhaba. Ben de Tuncay'ın karizmatik babası Celal.
Prens Tuncay kanalına hoş geldin.
Beni, evet, Prens Tuncay kanalının kameramanı benim. Evet, şimdi Tuncay'a şöyle ayağa kalkayım aşkım.
Bir şey abur cuburlar almış bana.
YouTuber koltuğundan kalktım, çok rahattı.
Ama arkadaşlar bu kadar şey yemiyorum. Tabii ki gün ya gün gün ya da evet öyle yemeyeceğim.
Yemeyeceğiz zaten. Evet, bunların hepsini böyle Tuncay challenge için aldı.
Aldık challenge için.
Bazen ara ara yiyeceğiz. Şöyle yapalım arkadaşlar.
Yoksa çürür, bozulur günah.
Bu kutuda mutluluk var diyor.
Evet, bu kutuda mutluluk var gerçekten.
Bakayım Tuncay için.
Şurayı göstermedim bak, markası var. Reklamı.
Yahu neyini reklam yapacağım? Boş ver reklam yap. Evet.
Arkadaşlar bunlar var. Ben ne olduğunu biliyorum ama neler vereceğini bilmiyorum.
Gözü kapalı. Kaç parça vereceğim?
Tek tek verecek işte istediğim.
Hepsini mi vereceğim?
Evet.
Hepsini verdikten sonra ne fark eder?
Ama ben bilmeye çalışacağım. Kaç tane bilsem kazanırım. Şöyle başlayacağız baba. Kırmızı gelirse böyle bak. Diyelim şöyle attım ya. Ne geldi diyelim. Mavi geldi. Mavi bir şey vereceksin.
Ya git sen de işine.
Evet öyle. Hadi başlıyoruz.
Ben de seni bir şey biliyorsun zannettim.
Attım ve kırmızı geldi.
Şöyle yapayım. Tamam, kırmızı bir şey veriyorum.
Ya <laughs> ya kırmızı bir şey ne olabilir?
Kapat gözünü. Kırmızı bir şey veriyoruz.
İlla kırmızı vermene gerek yok ya.
Yok, kırmızı bir şey veriyor.
Bu ne? Çubuk kraker.
Kürdan.
Ya bildim. <laughs> İstediğin renk ver.
Tamam, sana şimdi bir tane, maşallah, yok yok kutuda.
Gözüm yamuk. Yani aşağıda.
Ya tamam, suratın görüksün. Sen gözünü kapat yeterli. Ben sana güveniyorum.
Cheesy.
Sen okudun o zaman.
Baba okumadım yani, bu belli yani.
Hepsini ezberlemiş arkadaşlar.
Ya nereden bileyim, öbürlerin ismini bilmiyorum. Bir şey ismi.
<laughs> Tamam hadi kapat.
Hadi. Bu ne? La hıyar bu. Baba hıyar koymamıştık ki.
Ben koydum. O hıyar değil bir kere. O salatalık. Yıkanmadı. <laughs>
Boş ver gel.
Bak.
<laughs>
Ya niye iğrençlik yapıyorsun?
İğrenç.
Kapat yüzünü.
Ay unuttum.
Gözünü kapat.
Ya neye hıyar verdi? Zaten kutu niye kapalı değildi?
Hıyara hıyar verdim.
Kutu niye kapalı değildi? Büyük bir şey mi var? Eticin.
Süpersin be. Her şeyi biliyor be. Oğlum kaç para verdin? Bunları ablan mı aldı sen?
Evet, 41 lira tuttu.
Maşallah batırdın ablanı.
Jelibon.
Benim karttan mı aldı?
Yok. Kendi parasıyla.
Ha, o zaman bir şey olmaz. <laughs>
<laughs> Ya baba ya. Hadi elime ver. Her şeyi bilirim ki ben bunu.
Sakin ol. Bilemezsen zaten tuhaflık olur.
Lollipop.
O bu ne? Bu ne? Baba böyle bir şey yoktu.
Açma. Açma gözünü.
Böyle bir şey yoktu.
Var ki ver. Bağırma, bağırma. Vurma kamera.
Neyse gofret ne bu? Gofret.
Gofret iplemiyor seni.
Boş ver. Şurada bir şey var. Bu ne? Ne? Ha bu şey dur.
Nasıl tanımıyor? Numara yapma.
Baba bilmiyorum.
Greyfurt, Greyfurt.
Greyfurt mu? Hayır burasında bir şey var. Bu ismini biliyorum da şeyini unut.
Çıkaramıyor mu?
Hayır.
Pazardan aldım bir tane.
Ha nar nar. Bu ne?
Bana reklam yapıyoruz.
Kafir, kafir, kifur.
41 liraya mal olan challenge arkadaşlar.
İlk defa bu kadar pahalı bir challenge yapıyoruz. Yani 40 lira.
Fakirliğin gözü kör olsun.
Evet. Bu ay şimdi meyve suyu mu süt mü?
Şimdi tecrübelerini kullan bakalım.
Bu ne?
Gofret daha söyler değil mi Gofret?
Gofret bu ne? Kokluyorsun, ben anlamadım ki kok. Yalama.
Yaladığına göre Gofret'in
<laughs> Ya baba.
içeceği bir şey.
Meyve suyu.
Gofret meyve suyu niye içsin? Süt içer aptal.
<laughs> Bir tane bilemedim.
<laughs>
Ya ben niye?
Gofret diyor bu manyaklar ne yapıyor?
<laughs> Ben niye gofret? Sen meyve suyu içmiyor musun?
Tuncay ben bunun bir tanesini yerim.
Yeme ver.
Şimdi değil. Oyundan sonra.
Neydi bu? Bu bir çikolata ama. Şey.
Paraya ziyan bir sürü almışlar.
Şey bu ya böyle siyah. İsmi paketi böyle mavi gibi. Lacivert. Ya ismini bilmiyorum ama.
Söyleyeceksin.
Ya bu bilmiyorum şey.
Bilmiyorsan pes diyeceksin.
Bir şeydi. Tabii bir şey olacak da zaten. Ya bu bir şeydi arkadaşlar. Bu neydi? Bu bir şeydi ya. Pes. Bunun ismi nerede yazıyor?
Neymiş?
Karam. Ya işte aklıma gelmiyor ya. O bir şey değil ne?
Evet, sıradaki
Ürünümüz.
ürünümüz.
Eti puf.
Helal olsun.
Anladım ki onu şey yapar. Baba böyle bir şey almadık. Baba böyle bir şey almadık.
Var, içinden aldım.
Biz böyle bir şey almamıştık.
Lan ağzını alma.
Ay ne olduğunu anlamadım ki. Şey bu ya, donenin üstündeki şey.
Aferin.
Ya baba niye kopar?
Tamam mı? Bilmiş oldun işte. Yapıştır geri.
Dur üstüne koyayım
Bakalım neler kaldı arkadaşlar. Maşallah hangisini versem acaba? Hepsini de biliyor. Bilmeyeceği bir şey yok ki.
Gidecek terliğini falan verecek.
Oğlum olmayan şeyi aklıma getiriyorsun ya.
Gofretin mamasını verme. Bu ne?
Aklıma da gelmedi değil. Ama açık.
Bu ne?
Oğlum neyse ne işte bileceksin.
He, ay hayvanlı şey, portakallı şey. O işte.
O ismi ne?
Bildim bakayım. Evet bildim. Portakallı. Aç ye. Ver bir.
Ben yiyeceğim. Sana yok. Sen dedin ben yemeyeceğim.
<laughs> Valla. <laughs> Ben sadece yani gülmeyeyim.
Gofret ister misin kızım?
Ya o ver ver. Hadi ver gofrete vereyim, ver ver.
İster misin kızım? Gofretin bakışlara bak. İster misin kızım? <laughs>
Baba bir tane ver ya.
Al hadi gofret, çaktırma. Kimseye söylemem, sen de söyleme.
<laughs> Neyse kalsın orada.
Bu kadar yemek molası.
Ver, bildim onu.
Ya burada kalsın. Açtık ya şimdi dökersin.
Tamam.
Hepsinden verdik oğlum. Vermediğimiz iki tane bir şey kaldı.
Onları da biliyorum. Ya. Bu ne? Uzun çikolata x'li.
Adını söyle.
Adını nereden bileyim? Sen hep alıyorsun hani. Bir kere 5 tane mi ne almıştım bundan böyle. Bir ablama bir bana falan. Ondan işte.
Tamam tamam hadi.
Bildim yani ondan işte. 2 tane şey, 3 tane falan şey var. Böyle bir şey almadı. He aldık. Kahve. Sütlü yapılıyor. Soğuk da içiliyor, sıcak.
Üçü bir arada.
Tamam işte. O. Bu basit zaten, cipsi. Bildim ama bunu oraya koymayacak. Ama yer yok.
Son. Diğerlerinin aynısı var.
Yok, 2 tane var. Hayır, öbürü farklı aslında.
Adam ezberlemiş. Akşama kadar bunlara bakmışsındır sen.
Bu şey kinlerin böyle içinde sütü olan böyle.
Hı.
Üstünde ekmekli.
Tamam.
Evet bilmişim. Şimdi son iki tane var.
Bir tane oğlum ya.
2 tane baba. Meyve suyu. Çünkü daha demin süt gitti. Tek galiba baba buraya.
Aşkım kalmadı. Hepsi baktığım bunlardan biri.
Hayır. Bunun bir şeyi kalmıştı.
Aynısı.
Hayır, o farklı biraz.
Ulan farklı da farkını nasıl anlayacaksın ha?
Zaten son bu kaldığı için bilmeme gerek yok.
Hı, tamam.
Bu da onun sünger bir şeyi.
Tamam.
Onlarda ne kaldı öyle?
Bunlar aynısından çift çift aldıkların. Eticiğim var, eti puf var. Bir de ne bu? Lollipop mu?
Lollipop. Arkadaşlar sadece 2 tane bilemedim. Yani geri kal.
Vay be, helal olsun.
Gofret. Gofret ne istiyorsun?
Gofret tesellisi bitti.
Gofret, burası bizim dükkanımız.
Baktı ki ben vermiyorum.
Ne istersin koçum? Yalamak. Yani. Al sana yalamaklık bir şey. Yala.
Ona ata. Al kızım.
Sana ödül.
Başka bir şey süt içeceğim. Al bunu.
Tuncay al sana da ödül yarışmayı kazandığın için. <laughs> Ağzına tüküreyim sen şerefsiz. <laughs> Ay, bak bak. Hayır yok sen sana yaramaz daha. Yeter bu kadar. Hadi vedalaş.
Arkadaşlar bakın bunu da içeceğim. <laughs> Arkadaşlar bay bay, abone olmayı unutmayın. Like atın. Bu arada bir şey diyeceğim baba. Şunu bil, videoyu kapatacağız. En sevmediğim süper kahraman ne?
En sevmediğin. Süper kahraman niye sevmeyeceksin ki?
Kötü.
Yani süper kahraman değil o zaman.
Ya kötü süper kahraman.
Kötü. Ben şu var ya bir tane her bütün süper kahramanları öldüren adam vardı.
Onlar süper kahraman sonuçta.
Adını bilmiyorum ki. Öldürdü, topladı onların elmaslarını, pırlantalarını.
Elmas değil o. Şey onlar taşlar.
Neyse işte. He. Taşların hepsini topladı ya o.
Evet şey şans taşları falan.
He, o adam. O karakter.
Ama ismini söylemen lazım.
Bilmiyorum oğlum ben bilmiyorum.
İsmini söylemen lazım. T ile başlıyor.
Thor.
Thor iyi.
Trek.
<laughs> Hayır.
İkinci harfi ne?
A. Ta.
Tark.
Öbür harften ne?
Taron.
Daha söylemem.
Torn. Torun.
Tan.
Tanro. Tanru.
İki tane harfi kaldı. Tan.
Tanre.
Hayır, tan.
Tan. Or. Tanor. Tönör. Tanor. Tunur. Tenur. Tumur. Tumur. <laughs>
Bak anlatıyorum. En son neydi?
Hı.
Tan dedik değil mi?
Ya boş ver hadi söyle de kurtulak.
Dur tan. Şimdi bak ağzına söylüyorum.
Aa, çekmiyor mu?
<laughs> Ya bir git dur.
Bilmedi. Tor.
Ya tan.
Tan or. Tan. Tanus.
Thanos, Thanos bir söyleyemedin ya.
Thanos, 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 Kalos, Patos. Benim üçüncü göbekten kuzenim olur kendisi. Hayır yemek yok. Bırak. Evet vedalaş. Vedalaşmıştın lan.
Açayım, yiyeyim mi?
Arkadaşlar
Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Çok güzel video oldu bence. Biraz kısa olmuş olabilir.
başka bir saçmalıkta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.